Bugün harika bir tatlı yapıyoruz. Kakaolu ve çikolatalı zebra tatlısı. Bunun için malzemelerimiz şöyle. Öncelikle bir paket kakaolu bisküviye ihtiyacımız var. Beyaz kısım için 1 kilo süt, 1 su bardağı toz şeker, 4 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 paket şekerli vanilya, 2 parça da beyaz çikolata. Kakaolu kısım içinse 3,5 yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı nişasta, 3,5 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker, 750 mg süt, 1 paket vanilya, 2 parça da bitter çikolata kullanacağız. Hem beyaz hem de kakaolu kısmı birlikte pişireceğiz. Tencerelerin altını açmadan önce beyaz kısım için tencereme 1 kilo süt aldım. Şöyle 4 kaşık un ekliyorum. 2 kaşık nişastamı ekliyorum. 1 bardak sütümü ekliyorum. 1 bardak toz şeker ekliyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. Altını açmadan önce bütün malzemeleri karıştıralım ki homojen pişsin, topaklanma olmasın. Şimdi de kakaolu kısım için 750 mg sütümüzü ekledik. 3,5 kaşık un ekledim. 1,5 kaşık da nişasta ekledim. Şöyle 3,5 kaşık da kakao ekledim. Bir su bardağından 2 parmak eksik de toz şeker ekliyorum. Bunları da güzelce karıştıralım. Çünkü nişasta hemen dibe çöküyor. Bu şekilde ocağın altını yakarsak dibi tutar ve topaklanır. Güzelce çırpıp altını o şekilde açacağız. Muhallebilerimiz oldu. Kakaolu kısmın sütü daha az olduğu için daha çabuk kaynadı. Onun altını kapatıyorum. Bitter çikolatasını ekliyorum. Vanilyasını da ekliyorum. Dibi tutmasın diye hemen kenara aldım. Beyazlı kısım da oldu. Bu da kaynamaya başladı.
Onun da yine çikolatalarını ekledim. Vanilyasını ekliyorum. Altını kapattım. Muhallebilerimiz donmadan öncelikle kakaolu bisküvilerimizi sıralıyoruz. Kalıbımızı sudan geçirdik ki rahat çıksın çıkartırken, keserken, donduktan sonra. Mutlaka sudan geçirmeyi unutmayın. Öncelikle beyaz muhallebiden koyacağım. Şöyle ilk sırasını güzelce yayıyorum. Zaten kendi kendine de yayılacak. Şöyle iki kepçe koymuş olalım. 2 kepçe beyaz muhallebi, bir kepçe kakaoludan koyuyoruz. Güzelce yerleşmelerini de sağladık. Hepsi bu kadar. Donmaya yolluyoruz. Donduktan sonra da üzerini birazcık kahve, biraz da kakao tozuyla birlikte kaplıyoruz. Veya Hindistan ceviziyle kapatıyoruz. Komple kapatabilirsiniz üstünü. İki renkli çikolatalı zebra tatlımız hazır. Yapıp denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun.